bir, iki ve üçüncü soruyu aşağıda verilen bilgilere göre cevaplayalım. Aşağıdaki kurallara göre tavandaki iplere balonlar asılacak. En soldaki ipten başlayarak her beş ipe beşli ip dizilimi toplam on beş balon asılacak. Ve her defasında bu işlem iplerde aynı şekilde tekrarlanacak. Her beşli ip dizilimindeki iplerin her birinde farklı sayıda balon olacak. Her ipte en az bir balon olacak. Her beşli ip diziliminin bir balon kodu olacaktır. Örneğin şurada bir örnek vermiş. Bunu inceleyelim. Örneğin bir, iki, üç, dört ve beşinci iplere sırasıyla iki, bir, üç, beş ve dört balon asıldığında bu işlemin balon kodu yirmi bir bin üç yüz elli dört oluyor. Bakın iki, bir, üç, beş ve dördü sırayla yazmış. Yukarıdaki öncüllerde şunu anlatmaya çalışmış. Şu beşli ip dizilimi var ya, her beşli ip diziliminde her ipte farklı sayıda balon olacak. Burada iki, bir, burada üç, beş ve dört var. Ve bunların toplamı on beş yapacak. Hiçbir ip boş olmayacak. Tamam, bu kadar. Bu beşli ip dizilimi her on beş balon asıldıktan sonra aynı şekilde tekrar edecek. Bu birinci beşli ip dizilimi, bu da ikincisi. Aynı şekilde oluyor. Yine iki, bir, üç, beş ve burada da dört var. Şimdi ilk soruyu okuyalım. Ne diyor? Balon kodu otuz dört bin yüz yirmi beş olan bir dizilimde ipe asılan yüz altmışıncı balon bu kodun hangi rakamına tekabül eder? Balon kodunu şöyle yazalım. üç, dört, bir, iki ve beş. Birinci ipe üç balon asılmış. İkinci ipe dört balon. Üçüncüsüne bir, dördüncüsüne iki balon ve beşincisine beş balon asılmış. Bu dizilimde toplam on beş balon var. O halde bu beşli ip dizilimi tekrar edeceği için yüz altmışıncı balonu bulmak için yüz altmışı beşe bölüyoruz. Pardon, yüz altmışı on beşe bölüyoruz. on kere var. yüz elli yapar. on kalır. Demek ki on kere tekrar etmiş ve onuncu balonu arıyoruz. Bakalım onuncu balon hangi ipte? Sayalım. üçü burada, dördü burada, yedi yaptı. bir daha sekiz, iki daha on. Demek ki yüz altmışıncı balon şu numaralı ipteymiş. O halde doğru cevap B şıkkındadır. Soru iki. Asılan iki yüz kırk beşinci balon. Balon kodunun üç rakamına karşılık geldiğine göre bu dizilimin balon kodu hangisi olabilir? Evet, sorudaki beşli ip dizilimi on beş balonda bir tekrar ediyordu. Bu yüzden iki yüz kırk beşi on beşe bölüyoruz. dokuz kere vardır.
bir kere on beş, on beş. Bölmeyi de unuttuk bu arada. Şurada dokuz kalır. doksan beşte on beş altı kere. altı kere on beş doksan yapar. beş kaldı. Evet, bakalım beşinci balon hangi ipte? Şıklara bakarsak mesela bir, dört, üç, beş, ikiye bakarsak şurada bir balon, dört balon daha, beş balon. Burada bitti. üçe denk gelmedi. Demek ki bu değil. B'ye bakarsak üzerinde yapalım. iki, dört daha altı fazla oldu. Burada da değil. Şurada dört balon, beşinci balon. Bakın üç numaralı ipte. Şunu şöyle göstereyim. dört bin üç yüz kırk üç bin beş yüz yirmi bir. Şu birinci ipte dört balon var. Şurada üç balon var. Biz neyi arıyoruz? beşinci balonu. dördü burada. Beşincisi de burada. Demek ki üç rakamına denk gelen şu C şıkkındaymış. Soru üç. Asılan doksan üçüncü balon. Balon kodunun iki rakamına karşılık geldiğine göre kaç farklı beşli ip dizilimi oluşturulur? Biz yine doksan üçü on beşe bölüyoruz. altı kere on beş doksan. Burada üç kalır. O halde üçüncü balon neymiş? iki rakamına karşılık gelecekmiş. Bu ip diziliminde şöyle hızlıca beş tane çizelim. beş ile başlaması söz konusu değil. Neden? beş tane balon dizdiğimizde şu üçüncü balon beş rakamına karşılık geliyor. E burası dört olsa değişen bir şey olmayacak ki. Burada dört balon olacak ve yine üçüncü balon dört rakamına karşılık gelecek. Bakın ilk rakam üç de olamaz. üç balon dizin. üçüncü balon burada. Yine iki rakamına karşılık gelmiyor. Benzer şekilde burası iki de olamaz. Neden? bir ve iki balon astık. Üçüncü balonu istiyor değil mi? Üçüncü balon burada. Ama iki rakamına karşılık gelmedi. Demek ki tek bir ihtimal var. O da bir ile başlaması. Şurası bir olacak. Bu kesin. Bu ipte bir balon var. Üçüncü balona odaklanın. bir, iki ve üçüncü balon burada. Ve iki rakamında olacak değil mi? O zaman buraya mecburen iki yazıyoruz. Demek ki bir ve iki ile başlamak zorunda. Şurası her şey olabilir. üç, dört ve beşin farklı dizilimlerinden biri olabilir. Yani bir sürü seçenek var. üç, dört, beş, üç, beş, dört, dört, üç, beş, dört, beş, üç, beş, üç, dört, beş, dört, üç. Demek ki altı farklı ip dizilimi yapılabiliyor. Bu arada üç farklı sayı yan yana kaç farklı şekilde sıralanır sorularını permütasyonla şöyle yapabiliyoruz. üç faktöriyel. Bu da üç çarpı iki çarpı birden altı çıkar.
Soru dört. A ve B şehirleri arası bin iki yüz kilometre. Hızı saatte V kilometre olan araç A'dan B'ye doğru hareket ediyor. Bu araç hızını üç bölü beş oranında artırsaydı A'dan B'ye altı saat daha erken varacaktı. Buna göre V kaçtır? İki durum var. Bir normal hareket etseydi, bir de hızını üç bölü beş oranında artırsaydı diyor. O halde şöyle düşünün. Bir yol ve başka yol. Aynı A B yolu. İkisi de bin iki yüz kilometre. İlkinde hızı V iken daha sonra üç bölü beş V oranında artırıyor. Hızı, bakın şu beşe dikkat. beşin katı bir şey olsa güzel olur. Mesela biz V'ye beş A diyebiliriz. Demek ki normalde beş A ile hareket etseydi, bir de hızını üç bölü beş oranında artırsaydı. Yani beş A'nın üç bölü beşi kadar artırsaydı. Bu da üç A demek. Bu kadar artıracak. beş A'ydı ne oldu? sekiz A oldu. Demek ki ikinci ihtimal hızı sekiz A olsaydı. Bu iki durumu şöyle karşılaştırmış. Eğer hızı beşten sekize çıkarsa süresi altı saat daha kısalacak. Yani eskiden t sürede giderken şimdi t eksi altı sürede gidecek. Burada işe yolu katmadan da orantı kurarak şöyle çözüm yapabiliriz. beş A hızla t sürede gidiyorsa sekiz A hızla t eksi altı sürede gider. Aynı yol için hızla zaman ters orantılı. Demek ki şunların çarpımı birbirine eşit. beş A çarpı t eşittir sekiz A çarpı t eksi altı. Şurada A'lar gider. beş T eşittir sekiz T eksi kırk sekiz. Buradan kırk sekiz eşittir üç T, T eşittir on altı bulunur. T'yi bulduğumuza göre, yani zamanı bulduğumuza göre artık hızı da bulabiliriz. Şu ilkine bakın. beş A çarpı T yani on altı bin iki yüz ediyor. Şöyle sadeleştirme yapalım. Her ikisi dörde bölünüyor. Burada üç yüz kaldı. Burada dört. Şöyle sadeleştir. Burada yetmiş beş. beş A eşittir yetmiş beş bulundu. Bize V'yi sormuş, unutmayalım. Biz V'ye zaten beş A demiştik. O zaman V eşittir yetmiş beş olur. Doğru cevap D şıkkındadır. Unutmayalım, biz burada V'ye beş A dememizin sebebi kesirli işlemlerle uğraşmak istemeyişimiz. Beşinci soru. Melek Hanım'ın önce ikiz çocukları, bunlardan en az üç yıl sonra da üçüz çocukları doğmuş. Bugün elli altı yaşında olan Melek Hanım ilk kez yirmi yaşından sonra anne olmuş. Buna göre ikiz ve üçüz çocukların bugünkü yaşları toplamı en çok kaçtır?
Çocukların yaşları toplamının en çok olması için Melek Hanım'ın erken yaşta anne olması gerekiyor. O halde Melek Hanım ilk kez yirmi yaşından sonra anne olduğuna göre demek ki yirmi bir yaşındayken kim? Melek Hanım'dayken ikizler doğmuş. Bundan üç yıl sonra da kim doğmuş? Üçüzler. Soruda söylemiş en az üç yıl sonra. Şimdi bugüne dönelim. Melek Hanım bugün elli altı yaşında. O zaman elli altı eksi yirmi bir kaç yapar? beş, üç. O halde otuz beş yaşındaymış. Kim? İkizlerden biri. Bakın elli altıdan yirmi biri çıkarınca, çünkü yirmi bir yaşındayken ikizler doğmuş. elli altıdan yirmi biri çıkarınca ikizlerden birini bulmuş olduk. İkizlerden biri. Üçüzler de ikizlerden üç yıl sonra doğduğuna göre üç yaş küçüktür. Demek ki üçüzler de otuz iki yaşındaymış. Şunlar da üçüz. Şimdi ikiz ve üçüzlerin yaşları toplamı ne olur? Bir tane ikiz otuz beş ise iki tanesi yetmiş. Bir tane üçüz otuz iki yaşındaysa üçü doksan altı. Bunların toplamı da doksan, yetmiş daha yüz altmış, yüz altmış altı olur. Doğru cevap C şıkkındadır. altı ve yedinci soruyu aşağıda verilen bilgilere göre cevaplayalım. Arda önce Neşe'den bir miktar para alıyor. Daha sonra Neşe'den aldığı paranın yüzde yirmi beş daha fazlasını Can'a veriyor. altıncı soruda Can, Arda'dan aldığı paranın yüzde kaçını Neşe'ye verirse son durumda Neşe'nin parası başlangıçtakine eşit olur diye soruyor. Yani Neşe ilk parasına kavuşacak. Bu soru tipi sayı vermeye uygun. Çünkü her şey oransal, kesin bir sayı yok. İşte yüzde kaçını gibi ibareler var. Şöyle yapalım. Arda Neşe'den para alıp daha sonra Can'a verecek. O zaman Neşe, Arda ve Can yazalım. Neşe ne yapmış? Bir miktar para vermiş. Verdi. Bilmiyoruz. Sayı vereceğiz ama daha sonra. Daha sonra Arda ne yapmış? Neşe'den aldığı paranın yüzde yirmi beş daha fazlasını. Yani bir bölü dört fazlasını. Demek ki dörde bölünen bir sayı verirsem şu Neşe'den aldığı paraya, ki bu dört olsun, rahatlıkla dörtte bir fazlasını bulurum. Arda ne yapmış? Neşe'den aldığı şu dört liranın dörtte bir fazlasını, yani bir fazlasını, o da beş yapar. Kime vermiş? Can'a vermiş. Sonuçta Neşe'nin parası ne oldu? dört azaldı. Arda'nın parası ne oldu? Şuradan Neşe'den dört alıp Can'a beş verince bir azalmış oldu. Can'ın parası da beş artmış oldu. Bak ne diyor altıncı soruda. Can, Arda'dan aldığı paranın, yani şu beşin Yüzde kaçını, beşin acaba yüzde kaçını Neşe'ye verirse Neşe'nin parası başlangıçtaki parasına eşit olur. Neşe'nin kaybı dörttü. Demek ki dört lira geri alırsa ne kadarmış? dört lira alırsa eski parasına kavuşur. O zaman beşte dört ne demek? dört bölü beş çarpı yüzden yüzde seksen yapar. Şurası yirmi yaptı. dört kere yirmi seksen. Doğru cevap B şıkkındadır. Soru yedi. Can, Arda'dan aldığı paranın yüzde doksanını Neşe'ye verdiğinde Neşe'nin parası başlangıçtaki parasından yirmi dört lira fazla olduğuna göre Arda Neşe'den kaç lira almıştır? Bu soruda sayı veremeyiz çünkü kesin bir sayı var. Yani yirmi dört lira orada çok net. Olayımız neydi? Neşe Arda'ya para veriyor. Daha sonra Arda da Can'a veriyor. Neşe Arda'ya ne kadar verdi? dört x vermişti. Arda da Can'a beş x vermişti. Bu durumda Neşe'nin kaybı ne kadar? Eksi dört x. Bu kadar şu an kayıpta. Arda dört x alıp beş x verince x kaybı var Arda'nın. Can'ın ise beş x kazancı var. Sonra ne olmuş? Can Arda'dan aldığı paranın, yani şu beş x'in yüzde doksanını Neşe'ye verdiğinde beş x'in yüzde doksanını hesaplayalım. Şu sıfır gider. beş burası iki. Demek ki dört buçuk x. dört buçuk x'ini kime vermiş? Neşe'ye. Bakın Neşe ne oldu? dört x kayıptaydı. Şimdi dört buçuk x alınca sıfır virgül beş x kazançlı oldu. Neşe'nin parası başlangıçtaki parasından yirmi dört lira fazla olmuş. Bakın fazlalık buydu. Bu da yirmi dörde eşit. Her iki tarafı ne yapalım? sıfır virgül beşe bölersek x eşittir yirmi dört bölü sıfır virgül beşten. Bu bir bölü iki ters çevirip çarparsak ne olur? kırk sekiz. Arda Neşe'den kaç lira almış diye soruyor. Arda Neşe'den dört x almıştı. Demek ki dört çarpı kırk sekiz lira olur. Bu da yüz doksan iki. Doğru cevap B şıkkındadır. Soru sekiz. Baba ile oğlunun yaşları toplamı elli altı. Çocuk yirmi yaşına geldiğinde babanın yaşı oğlunun bugünkü yaşının dört katından dört fazla oluyor. Buna göre baba oğlundan kaç yaş büyüktür? Şuraya baba ve oğlu yazalım. Yaşları toplamı elli altı, çocuk yirmi yaşına geldiğinde diyor. Çocuk x yaşında olursa baba elli altı eksi x yaşında olur. Çocuk yirmi yaşına geldiğinde ne kadar yıl geçer? yirmi eksi x kadar.
Aynı süre baba için de geçerli. Artı yirmi eksi x. Demek ki yetmiş altı eksi iki x olur. Şu ikisini topladık. Oğlu yirmi yaşına geldiğinde babanın yaşı, yeni yaşı, oğlunun bugünkü yaşının dört katından dört fazla oluyor. Şöyle yazalım. yetmiş altı eksi iki x ne olmuş? Bugünkü yaşının dört katının dört fazlası. Buradan altı x, dördü sola alırsak yetmiş iki. Her tarafı altıya bölersek x eşittir on iki bulunur. Baba ve oğlu artık bulundu. Demek ki oğlu on iki yaşında, baba elli altı eksi on iki kırk dört. O halde baba oğlundan kırk dört eksi on iki yani otuz iki yaş fazlaymış. Doğru cevap E şıkkındadır. Soru dokuz. seksen kalemi yüzde on altı karla satmak yerine yüzde yirmi iki karla satınca otuz altı lira daha fazla gelir elde edildiğine göre bir kalemin maliyeti kaç liradır? Burada yüzde on altı karla satmış ve yüzde yirmi iki karla satmış. O halde biz bir kaleme ne diyelim? yüz x diyebiliriz maliyeti. Eğer yüzde on altı karla satarsa yüz on altı x'e. Kalemi yüzde yirmi iki karla satarsa yüz yirmi iki x'e satar. Daha önce ne kadar kar ediyordu bir kalemde? on altı x. Şimdi ise yirmi iki x. Demek ki bir kalemde altı x fazla kar ediyor. Neymiş? Bir kalemde altı x fazla kar ediyor. O halde seksen kalemde ne yapar? seksen çarpı altı x fazla geliri olur. Bu da zaten otuz altıya eşitmiş. Burada altı ile otuz altı sadeleşirse altı olur. Şunlar da üçe kırk. Buradan x eşittir. Ne yapar? üç bölü kırk olur. Bize bir kalemin maliyetini sormuş. Biz kaleme ne demiştik? yüz x demiştik. yüz çarpı üç bölü kırk. Şu sıfırlar gider. Şurası beş bölü iki. beş kere üç on beş. on beş bölü iki. Yani yedi buçuk liraymış. Doğru cevap B şıkkındadır. onuncu ve on birinci soruyu aşağıda verilen bilgilere göre çözelim. Eş kapasitedeki işçilerin bir fabrikada kaç yıldır çalıştığını, maaşlarını ve çalışan işçi sayısını gösteren tablo aşağıdadır. Tabloda on yıldan az çalışan yüz yirmi işçi ve bunların aylık maaşı üç bin liraymış. on yıl ve üzeri çalışan doksan kişi var. Bunların da aylık maaşı beş bin lira. Bu fabrikaya çalışan altı işçinin yaptığı işi aynı sürede yapabilen makineler alındığı için makinelerin kapasitesi oranında işçi işten çıkarılmış.
Her bir makinenin fiyatı yüz seksen bin liradır. Bunun özeti şöyledir. Fabrikaya makineler alınmış ve alınan her makine altı işçinin yaptığı işi aynı sürede yapıyor. Yani altı işçi gücünde. Devamında ne diyor? Makine alındığı için bir makinenin yaptığı işi yapabilen işçi kadar işçi çıkarılıyor. Örneğin bir makine alındığında altı işçi işten ayrılacak. Şimdi soruyu okuyalım. onuncu soruda fabrikaya beş makine alındığında buradan otuz işçinin işten atılacağını anlayabiliriz. İşçi maaşlarında aylık yüz otuz sekiz bin lira tasarruf edildiğine göre on yıl ve üzeri çalışmış en az kaç kişi kalmıştır? Bunun anlamı şu: on yıl ve üzeri çalışanların çoğunu işten çıkarmalıyız ki az sayıda kalsınlar. Toplamda otuz işçi işten çıkacak. yüz otuz sekiz bin lira tasarruf. Peki bu tasarrufu nasıl yapıyoruz? Tabloya bakalım. on yıldan az A işçi, on yıl ve üzeri B işçi çıkarılmış olsun. Buradan ne kadar tasarruf edilir? üç çarpı A bin lira. Şuradan beş çarpı B bin lira kadar. Şunu yazalım. üç A artı beş B neye eşitmiş? yüz otuz sekiz bine. Bizden istediği on yıl ve üzeri çalışanların az sayıda kalması. Yani çoğunun işten çıkarılması. O halde bunu çok, şunu az seçeceğiz. Şimdi A'yı bir seçersek üç kere bir üç, sağ attık yüz otuz beş kaldı. B'de ne olur? yirmi yedi. İşten çıkarılan kaç kişi oldu? bir artı yirmi yediden yirmi sekiz. Oysa otuz olmalıydı. Bu değilmiş. Bakın burada ne oldu? bir yazdığımızda ve sağa attığımızda kalan sayı beşe bölündü. Demek ki bir sonraki sayı şu birden beş uzakta olacak. Yani A'yı altı alacağız. Aradaki sayıları denerseniz olmayacağını göreceksiniz. Bunu altı aldığımızda üç kere altı on sekiz. Şurası on sekiz. Sağa attık yüz yirmi. yüz yirmi bölü beş ne yapacak? yirmi dört. Demek ki B de yirmi dörtmüş. Bakın altı artı yirmi dört otuz. Gerçekten de otuz işçi işten çıkarılmış. Şöyle tabloya bakalım. on yıl ve üzeri çalışan doksan işçi vardı. Bunların yirmi dördü işten çıkarıldı. doksan eksi yirmi dört geriye altmış altı işçi kaldı. O halde en az altmış altı işçi kalıyormuş. Doğru cevap C şıkkındadır. Soru on bir. Fabrikaya üç makine alındığına ve yalnızca on yıldan az çalışmış işçiler işten çıkarıldığına göre en az kaç ay sonra fabrika kar etmeye başlar? Şimdi üç makine alındığına göre üç çarpı altı yani on sekiz işçi çıkarılmış. Çünkü makine başı altı işçi çıkarılacaktı. üç makinenin maliyeti ise tanesi yüz seksen bin liraydı. üç çarpı yüz seksen bin ne yapar? beş yüz kırk bin. Bu kadar maliyeti var. Şimdi on yıldan az çalışan işçilerden ne kadar tasarruf edeceğimizi bulalım. Bir işçiden ne kadar? üç bin lira tasarruf ediyoruz. Bir işçiden üç bin.
O halde on sekiz işçiden ne yapar? elli dört bin tasarruf ederiz. Şimdi siz beş yüz kırk bin liralık bir mal aldınız, yani malzeme. Bu sizin zararınız. Fakat on sekiz işçi çıkardığınız için de her ay ne yapıyor? elli dört bin lira kâra geçiyorsunuz. Demek ki tam on ay sonra ne olacak? Bunlar denk olacak. Artık bundan sonra kâr etmeye başlayacak. Bu yüzden doğru cevap B olur. Eğer bize en az kaç ay sonra değil de kaçıncı aydan sonra deseydi cevabımız on birinci aydan sonra olacaktı.